Efendim açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Bulls Yatırım Yurtiçi Satış Direktörü Evren Çakarer bizlerle birlikte. Evren Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. Günaydın.
Gündem oldukça yoğun.
Evet.
Yılı sonlandırıyoruz ama e, konuşacağımız o kadar çok başlık var ki özellikle küreselde birikmiş durumda.
Hı hı.
Yurt içinde biraz daha sakin görünüm var. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından.
Evet.
E, hem son kararları hem de iki bin yirmi altıyı e, konuşalım isteriz ki bugün en sıcak gündem başlığını malum e, Japonya'nın faiz kararı e, oluşturuyor ve e, yirmi beş baz puan arttırdı.
Tabii ki.
Piyasada bunu bekliyordu. Piyasa dahilinde bir e, karar geldi ve e, politika faizi otuz yılın zirvesinde. E, bu bize aslında önümüzdeki yıl için ne anlatıyor? Piyasa dahilinde geldi ama önümüzdeki yıl acaba biz Asya'yı daha yoğun konuşur muyuz? Buna bu faiz kararı öncülük ediyor mu sizce?
Evet, e, aslında şöyle, bundan bir üç ay öncesine gidildiği zaman e, Japonya'da işte seçimler sonucunda yeni bir başbakan göreve başlamıştı ve de burada da bir parasal genişleme e, olacağı yönünde beklentiler vardı. Piyasalarda risk iştahı artmıştı Asya borsalarında. E, ve de buradaki bu hareketlilikten sonra faiz arttırımı da olmayacak yönünde bir takım fiyatlamalar oluyordu. Fakat e, bu tarih yaklaştıkça, Merkez Bankası toplantısı yaklaştıkça e, gelen açıklamalar Merkez Bankası Başkanı'ndan biraz daha faiz arttırımı e, yönündeydi. E, ve de beklentiler dahilinde de e, bugün gördük ki e, sabah saatlerinde bir faiz arttırımı yapıldı. Evet, burada şimdi faiz arttırımının olması ilk etapta zaten bizi e, bu carry trade işlemlerinde e, etkileyecektir. Eğer önümüzdeki dönemde zaten yapılan açıklamalarda da sanki e, ilerleyen dönemlerde yeni senede bu faiz artırımları olacak mı olmayacak mı, buradaki şeyleri dediğiniz gibi önümüzdeki sene konuşacağız gibi duruyor. Biraz daha e, Japonya ve dolaylı olarak da tabii ki Asya piyasaları e, gündemimizde olacak. Bunu takip edeceğiz. Çünkü e, Türkiye tarafında faizlerin e, ne kadar aşağıya gelse de yine de bir miktar yüksek olması, e, önümüzdeki sene faizler tamam aşağıya gelecek ama yine de e, Japonya ile kıyasladığımız zaman bu carry trade e, olayı e, geçtiğimiz birkaç ay öncesinde biraz başlamıştı. Fakat e, buradaki faiz artırımı, Japonya'daki faiz artırımı sanki bunu biraz e, engelleyebilir gibi duruyor. Önümüzdeki senede eğer faiz artırımları devam ederse, e, yani Japonya borçlanıp Türkiye'de e, faiz yatırımı gibi bir olay sanki e, biraz orada bir frenleme olacak gibi e, duruyor. Ama e, faiz artırımının devam etmesi tabii ki burada e, biraz daha piyasalardaki o risk iştahını düşürme ihtimali olabilir. E, ve de Japonya tarafını önümüzdeki sene bizim tarafımızdan biraz daha yakından takip etme e, tarafında olacağız gibi duruyor.
Peki şöyle kısaca bir yakın tarih hatırlatması yapacak olursak, geçen sene Temmuz'du değil mi bu carry trade olayını yaşadığımız, ciddi bizim de çok ciddi ayrıştığımız bir dönemde benzer bir e, tepkinin olması söz konusu mu, yoksa zaten o tepkiyi biz geçen sene Temmuz'da gördük mü?
Evet. Hı hı. Evet. Aslında evet, biraz da geçen sene Temmuz'da biz bunu gördük.
Artık zaten bizim iç taraftaki hikayemiz daha farklı olacağı için e, buradaki faiz artırımından ne kadar etkilensek de çok büyük bir etkisi e, bizim piyasalarımız açısından olmaz diye düşünüyorum. E, çünkü bizim tarafta da bir e, önümüzdeki sene hem enflasyon tarafında düşüş hem de e, bunun bağlamında faizler tarafında bir düşüş olacaktır. O yüzden e, oradaki o e, yani olumlu hava, yani daha doğrusu bir fırsat e, diyeyim, biraz daha oradaki makas kapanacaktır. O yüzden bizi geçen sene o Temmuz ayındaki gibi e, çok fazla etkilemez diye düşünüyorum.
Peki son Merkez Bankası kararlarını da arkadaşlarım az önce ekrana yansıttı. Üzerinde durduk ve son gelen mesajları da paylaştık. Şimdi son gelen mesajlar üzerinden, yani büyük merkez bankaları küresel çapta, aynı zamanda içeri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası son verdiği mesajlarla birlikte piyasaya ne söyledi? Yani iki bin yirmi altıda mesela tedirginlik yaratacak bir karar var mı, yoksa biz önümüzü piyasa olarak görüyoruz diyebiliyor musunuz? Burada tabii ki en büyük etken o parantez içinde az önce aktardığımız Powell'ın görev süresinin dolması var.
Hı hı. Evet, evet, aynen öyle. Ee, aslında iç taraf için, bizim taraf için çok fazla e, yani sürpriz olmaz. Yani tabii ki burada politik, jeopolitik e, haber akışlarında bir değişiklik olmazsa e, sanki bizim yönümüz yine e, dezenflasyon sürecinin devamı, e, enflasyondaki düşüş sürecinin devamı ve de e, buna bağlı olarak faizler düşecek gibi. Ama tabii Amerika tarafında e, ve şu anda işte Avrupa tarafında da burada nasıl adımlar atılacağı yönünde tartışmalar devam ediyor. Şimdi Amerika'da e, tabii ki biraz veri kirliliği var ama e, dün açıklanan enflasyon rakamları gayet e, iyi gelmişti. Tabii ekonomistlerin yorumları burada işte bu veri kirliliğinden dolayı aslında doğru veri değil e, şeklinde ama piyasa fiyatlamalarına bakınca aslında piyasa bunu satın alıyor. E, onun dışında e, tarım dışı istihdam rakamları gelmişti. Orada e, beklenti işte o dönemde kırk binde altmış dört bin geldi e, ve de Fed'in yaptığı hareketlilik bu zamana kadar hep iş gücü piyasalarına e, göre e, faiz kararı aldığı için acaba bir faiz indirimi olmaz mı e, şeklinde yorumlandı. Fakat bu enflasyon biraz daha orada e, faiz indirimi olma yönünde bize bir e, yol gösteriyor. Ve de ben, bizim düşüncemiz şöyle, önümüzdeki sene Powell Mayıs'ta görevi bitecek. E, sanki o döneme kadar bir faiz indirimi e, gelmeyecek gibi bir durum var. E, Powell'ın çünkü bir faiz indirimi yapması bu sefer ondan sonraki gelecek olan e, kişinin elindeki o gücü biraz zayıflatacak gibi duruyor. E, ve de orada da yapılan açıklamalar işte e, Waller'ın açıklaması vardı. yüz baz puanlık bir faiz indiriminden yer var gibi e, söyleniyor. Fakat bu biraz tabii ki e, zor e, olabilecek gibi geliyor bana. Çünkü e, iki yetmişlerde olan bir enflasyon, hadi bu e, biraz daha aşağıya geldi diyelim ama bir puan aşağıya gelmesi şu an işte üç buçuk civarlarında olan şeyle enflasyon bu sefer örtüşecek gibi duruyor. Yani ikisi de iki buçuk olacak gibi duruyor. E, o yüzden yani yüz baz puanlar falan tabii ki fazla ama e, sanki şöyle bir şey var. Mayıs ayına kadar Powell'da herhangi bir faiz indirimi olmayacak. Mayıs'tan sonra ama belki bir iki tane faiz indirimi olma ihtimali olabilir. Bu sene de çünkü biz bunu gördük. Eylül ayından itibaren üç tane faiz indirimini görmüştük. Önümüzdeki senede e, Amerika tarafında böyle bir e, yıl olabilir. Mayıs'tan sonra iki faiz indirimi görme ihtimalimiz olabilir ama e, dün yapılan o e, açıklamalardaki yüz baz puanlar falan biraz zor gibi duruyor.
Peki yani yılın ikinci yarısı aslında değil mi bu faiz kararlarına tam olarak yansıyacağı bir dönem gibi.
Evet.
Bunu biraz Türkiye açısından okuyabilir miyiz? Yani e, Japonya faiz artırıyor, Fed faiz indiriyor, E C B e, zorlu bir aslında dönemde, daha sıkışık bir dönemde kaldığını ifade ediyor.
Evet.
Bu e, Türkiye piyasaları için ne anlam taşıyor ki T C M B'nin de faiz indirimine devam edeceği beklentisi var piyasa cephesinde?
Evet. Ee, yani bizim tarafımızda e, T C M B zaten faiz indirimlerine devam edecektir. Ee, enflasyon tarafında da düşüş devam edecektir diye düşünüyoruz. Yurt dışı tarafındaki bu kararlar, şimdi Amerika tarafı, e, buradaki bu siyasi, Amerika tarafında siyasi baskının devam etmesiyle tamam yüz baz puan olmayabilir ama işte bir elli baz puan, belki sürpriz olarak bir yetmiş beş baz puan olabilir. Bu bizim tarafı e, olumlu etkileyecektir. Buradaki faiz indirimleri bizde de elimizi rahatlatıp bizim de faizleri indirmeye devam ettirecektir diye düşünüyorum. Burada e, tabii Avrupa Merkez Bankası biraz e, ön plana çıkıyor. E, faizleri sabit bıraktılar, onlar da beklendiği gibi. Ama e, yapılan açıklamalara bakıyoruz ki acaba bir faiz artırımı e, orada da önümüzdeki dönemde <laughs> olabilir mi diye düşünülüyor. E, şimdi bu da fiyatlamalara yansırsa e, bu bizi şöyle etkileyebilir. Şimdi Avrupa Merkez Bankası faiz artırdı diyelim. Tabii ki Euro güçlü duruma geçecek. Ee, diğer tarafta Amerika faiz indiriyor, e, dolardaki zayıflık devam edecek. Bu parite tarafını bir yirminin üstüne taşıma durumu olabilir. Bu noktada da Türkiye'ye etkisi e, ihracatçı tarafında son belki birkaç senedir e, olumsuz etkileniyordu ihracatçı bu kur hareketlerinden. Belki bu sene o tarafı biraz olumlu etkileyebilir. E, güçlü e, euro, dolar zayıflığı. Çünkü biz e, dolarla alıp euro ile sattığımız için burada paritenin bir yirminin üstüne atması durumunda e, bizim iç tarafı e, ben ilk etapta ihracat tarafında olumlu etkileyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. E, peki parite bir yirmilerse doksan sekiz seviyesinde de böyle çıpalanma gibi bir hareket de var aslında dolar endeksinde.
Hı hı.
E, ancak e, ta ki dünkü faiz kararlarına kadar biraz daha doksan sekizin altında bir kısa bir test etti.
Evet.
Burada doksana doğru bir hareket e, mümkün olur mu? bir yirmileri, e, bir yirmi bir yirmi beş aralığını konuşacaksak eğer de, biraz daha hatta bir yirmi üçler daha çok telaffuz ediliyor euro dolarda.
Evet. Hı hı. Aynen.
E, bu dolar endeksinin, yani dolar e, değer kaybeder cümlesini kurdurtabilir mi iki bin yirmi altı için?
Yani e, bizce evet, orada bir dolardaki zayıflığın devam edeceği, yani bu temanın devam edeceğini e, düşünüyoruz. Tabii doksanlara kadar düşer mi, doksan doksan bir seviyeleri olur mu, bunları şimdiden söylemek biraz zor ama e, buradaki zayıflık e, devam edecektir. Çünkü Trump faiz indirimi istiyor e, ve de bu faiz indirimi olduğu sürece de dolardaki zayıflık devam edecektir. E, biraz daha risk iştahı artacaktır, işte altın, gümüş, e, borsa tarafına geçişler olacaktır. E, bu taraflarda hareketlilik olacaktır ve de e, tekrar pariteye dönersek de burada da e, güçsüz dolarla birlikte e, Euro tarafındaki faiz arttırım beklentileriyle Euro'nun biraz toparlaması kuru, e, daha doğrusu pariteyi bir yirminin üstünde belki bir yirmi ikilere kadar çıkartma durumu olabilir. Ama tabii ki şu an için böyle bir yirmi beş bir yirmi altı seviyelerinin konuşulması biraz zor.
Hı hı.
Oralara kadar şu an için çıkmasını beklemiyoruz biz.
Peki yılı, yılı kapatırken e, şöyle döviz kurundaki görünümü nasıl yorumluyorsunuz? Orada da aslında her iki tarafta zirve seviyelerdeyiz. Hafif hafif yukarı yönlü hareketleri takip ediyoruz.
Hı hı. Ee, yani dolar T L tarafından e, bakacak olursak, yani bu seviyelerde şimdi e, Merkez Bankası aslında burada şeyde rezervlerini de artırıyor. Yani buraya müdahale etme e, olanağı yüksek. Zaten bunu C D S'ler tarafında da görüyoruz. C D S'lerin son dönemlerde böyle aşağıya gelmesi aslında biraz da bize e, Merkez Bankası'nın elindeki bu rezervin artmasından kaynaklı olduğunu gösteriyor. Merkez Bankası'nın e, burada kur tarafındaki hareketliliği, yani orayı baskılama e, durumu devam edecektir diye düşünüyorum. Ve de burada yapıl olabilecek kur ataklarına karşı da Merkez Bankası'nın elinin kuvvetli olduğunu, e, bu yılın sonuna kadar da artık zaten çok da bir süre kalmadı. Herhalde bu seviyelerde bir kapanış oluruz. Önümüzdeki senede de e, çok fazla dolar tarafında böyle ani atakların olacağını çok fazla e, düşünmüyoruz.
Şimdi bu arada geçen haftanın para trafiğinden de bahsedelim. Rezervlere de atıfta bulundunuz. E, Yeniden rezervler yüz doksan milyar doların üzerinde.
Hı hı.
Geçen haftanın para trafiğine baktığımızda brüt rezervler haftada geçen hafta dört nokta dört milyar dolar artış kaydetti ve yüz doksan nokta sekiz milyar dolar oldu değerli izleyenler. Döviz rezervleri yüzde iki nokta yedi artış kaydetti. E, Bu arada yabancı borsada iki haftada üst üste net alıcı konumda bulunuyor. Yurt dışı yerleşikler on iki Aralık haftasında yirmi altı nokta üç milyon dolarlık hisse aldı. E, aynı haftada üç yüz otuz dokuz nokta altı milyon dolarlık da tahvil alımı gerçekleştirdi. Yani geride bıraktığımız hafta hem hisse hem de tahvil cephesinde alıcı konumundaydı yabancı. E, K K M'de de artık sona yaklaştık.
Evet.
Toplam mevduatın yüzde sıfır virgül sıfır dördünü oluşturuyor K K M büyüklüğü. Geçen haftanın da şöyle bir para trafiğini dilerseniz yorumlayalım.
Burada zaten dediğiniz gibi K K M'den başlarsak artık bir şey kalmadı o tarafta. Zaten e, kur tarafında bir atak olabilirse K K M'den dolayı olurdu ama orayı da atlattık gibi duruyor. E, onun dışında borsalar tarafında ve tahvil tarafında para girişi devam ediyor. E, bu bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki seneden biraz daha Yatırımcılar umutlu. Yani şundan dolayı faiz indirimleriyle ilgili en azından e, buradaki hareketlilik devam edecek yönde. Yani herhangi bir işte politik, jeopolitik sorun yaşamadığımız sürece e, faiz indirimine devam edecek. Merkez Bankası Başkanı da zaten bunu söylüyor, dezenflasyon sürecinin devam edeceğini. E, biz de zaten yılbaşından beri yabancının buraya hep böyle kısım kısım girdiğini gördük. Özellikle işte BIST'i takip ettiğimizde yabancı alımlarının olduğunu görüyorduk ama hep bunlar kısa vadeli girişlerdi. Yani geldiler, e, belli bir haber akışı vardı, onu fiyatladılar. Ondan sonrasında da o haber akışı bitince tekrar çıktılar buradan. Ama şu anda sanki e, girişleri bir miktar daha önümüzdeki seneye, en azından ilk altı aya yönelik olacak gibi duruyor. E, burada bir e, para girişi devam ediyor ama geçtiğimiz yıllarda yabancının çıkışlarına baktığımız zaman şu anki para girişi e, piyasalar için tabii ki bir umut verici, bir umut ışığı ama e, bu kadar giriş şu an için yeterli mi? Bence yeterli değil. Biraz daha orada yabancının giriş yapması gerekir diye düşünüyoruz. Piyasaları önümüzdeki sene daha iyi yerlerde, işte böyle dolar bazlı grafiklerde işte üç yüz dolarların üstünde falan görmemiz için orada yabancının biraz daha buraya gelmesi gerekiyor.
Bu arada VİOP açıldı. Açılışı da ekrana getirelim. Yeni günde, haftanın son işlem gününde değerli izleyenler, VİOP otuz cephesindeki fiyatlamayı ekrana taşıyoruz. Yeni günde VİOP otuz cephesinde oldukça yatay bir görünüm hakim. Yatay pozitif açılışı takip ediyoruz. on iki bin dört yüz yirmi dokuz seviyesinden işlem görüyor VİOP otuz. Evren Bey, dilerseniz şimdi VİOP otuza da bakalım. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından Borsa İstanbul'u biraz daha detaylandırırız. Yurt içi piyasalara odaklanalım isterim ama çok yatay bir görünüm var.
Tamam.
E, borsanın açılışı içinde e, yatay bir sinyal mi içeriyor bu açılış?
Evet. Ee, aslında son dönemde bizim endeks tarafında işte on bin dört yüzden on bir bin üç yüz, on bir bin üç yüz ellilere kadar gelmemiz e, hızlı bir hareket yapmıştık burada. E, şu anda böyle yatay olması işte biraz Merkez Bankası kararlarının e, gelmesi, biraz işte hafta sonunun yaklaşmasıyla birlikte yatırımcının belki orada işte hafta sonu riskini almayalım e, beklentisi. Biraz yatay bir gidişat var. E, ama on bir bin iki yüz seksen on bir bin üç yüz seviyesi e, orada önemli kritik noktamız bizim. Bunun altına sarkmalar olmadığı sürece piyasada yine olumlu hava devam edecektir. Ee, bu bugün belki biraz daha yatay bir gidişat olabilir ama artık zaten yavaş yavaş yurt dışı piyasalarında kapalı olması e, yatırımcıyı biraz kenara çekmiş durumda gibi duruyor.
Peki devam edeceğiz ama önce kısa bir ara. Efendim para ekranına devam ediyoruz. Evren Çakarer bizlerle birlikte Bulls Yatırım Yurt içi Satış Direktörü. Evren Bey, devam edelim dilerseniz.
Tabii.
Borsayı konuşarak e, VİOP açılışı sonrasında cümlemizi orada bırakmıştık. Oradan devam edelim. Biraz teknik konuşalım.
Tabii ki.
Çünkü içeride gündem e, artık bir miktar daha sakin. E, haftanın başı ilk iki işlem günü daha hareketliydi. Hafta ortası itibariyle biraz daha sakin bir görünüm gördük ama on bir bin iki yüz seksen yanılmıyorsam bu hafta görmüş olduğu en düşük seviye altına gelmedi.
Evet.
Siz de teknik açıdan az önce oranın altını çizmiştiniz.
Aynen.
Yani on bir bin iki yüz seksenin altına gelmediği sürece problem yok, iştah devam eder der misiniz? Teknik açıdan nasıl yorumlamak gerekir?
Evet, yani on bir bin iki yüz seksen önemli. Dediğiniz gibi Dün falan da oralara bir dokundu ama altına sarkmadı. On bir bin iki yüz seksen bizim için önemli bir seviye. Bunun altında bir kapanış yapmadığımız sürece ve de oradan da dünkü yaptığımız tepkiyle birlikte sanki buradaki olumlu hava, risk iştahı biraz daha devam edebilir gibi duruyor. E, yurt dışı taraftaki borsalarda e, bu hafta tam çalıştılar. Önümüzdeki haftayla birlikte artık orada yavaş yavaş tatiller başlayacak. E, biz biraz daha burada biz bize kalacağız. E, zaten borsa tarafında hep bu sene gördüğümüz yerler on bir bin beş yüz on bir bin altı yüz bandıydı. E, bunun üstüne çıkamamıştık. Ee, yine oralara doğru belki kalan haftalarda, kalan günler herhalde dokuz on iş günü bir şey kaldı. Ee, burada, bu seviyeleri e, tepki yapma ihtimalimiz, on bir bin beş yüze doğru bir toparlanma ihtimalimiz olabilir.
dokuz iş günü.
Ee, on bir bin iki yüz seksenin altına sarkmadığımız sürece de bu tepki hareketi, on bir bin dört yüzler tepki hareketi olabilir. Ee, yıl sonu kapanışında herhalde on bir bin dört yüz beş yüz civarında bir kapanış yapma ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum teknik açıdan.
Evet, yani bu hafta itibariyle artık merkez bankaların kararları da geldi. Yurt dışında da hava sakinleşecek. Önümüzdeki hafta Noel tatili var. Sonraki hafta yeni yıl e, tatili olacak.
Evet. Aynen. Belki orada işte hacimler düşecek.
Hacimler düşecek.
Bizim orada tek beklentimiz işte Aralık ayı enflasyonuyla ilgili bir takım açıklamalar gelirse ki orada da yine sanki Kasım enflasyonu gibi düşük bir enflasyon gelme ihtimali var. Birin altında belki gelme ihtimali olacak. Bunların belki bir miktar fiyatlamasıyla e, endekste yine yılı en tepe noktalarına yakın yerlerden kapatma ihtimalimiz olabilir gibi e, düşünüyoruz biz.
Bu da yıla başlarken bir iştah yaratacak mı?
Tabii e, yaratır. E, zaten yeni yılla birlikte işte enflasyon rakamları açıklanacak. Orada eğer e, birin altında rakamlar gelirse bu sefer faiz indirimleri devam edecek düşüncesi. E, bu da piyasaları yukarı hareketini devam ettirir diye düşünüyoruz. Bizim aslında bu sene özellikle yılın ikinci yarısından sonra hep konuştuğumuz şey e, enflasyonla alakalı olumlu hava devam eder. Piyasalarda bununla birlikte yukarı gider. Bizim zaten bu seneki tek hikayemiz buydu. Biz yurt dışı haber akışına da çok fazla e, eşlik edemedik. Oradaki borsalarda ralliler oldu, biz buraya ayak uyduramadık. Ee, ve de bu sene itibariyle de bizim en azından beklentimiz on iki bin iki yüzlere doğru bir hareketlilik olur yönündeydi ama işte haber akışları e, buna müsaade etmedi. E, bu yüzden de sanki yeni yılın ilk çeyreğinde e, eğer on bir bin beş yüz altı yüz seviyelerinden bu sene bir kapanış yaparsak, oralara yakın yerlerden kapatırsak bu da önümüzdeki seneye bir olumlu e, sinyal olur ve de ilk çeyrekte de belki işte bu on iki binlere doğru bir e, tırmanma durumumuz olabilir diye düşünüyorum.
Dün bankacılık endeksinin yine bir desteği vardı.
Hı hı.
E, bankacılık endeksinden destek bulmaya e, devam edecek mi? Ana destekçi bankacılık endeksi mi olacak?
Hı hı. Evet. Evet, yine bankacılık e, ön planda olacaktır. Çünkü fa- düşen faizler ilk olarak bankacılığı e, etkileyecektir. Tabii dolaylı olarak etkilediği sektörler oluyor ama bankacılık bundan direkt olarak etkilendiği için bankacılık yine ön planda olacaktır. E, burada zaten şöyle de bir şey var. Bankacılık e, sektörüne baktığımız zaman bankalarda artık yavaş yavaş uzun vadeli borçlanmalar da oluyor. Mesela Ee, burada ilk yarıda C D S'leri konuştuk. C D S'ler düşük seviyelerde demiştik. Bu C D S'lerin düşmesi, rezervlerin artması e, dış tarafta bizim aslında borç bulabilme tarafını olumluya çeviriyor. Bankalara da baktığımızda e, en son iki tane bankamız mesela iki yıllık hatta üç yıla yakın borçlanmalar sağlayabiliyor. Bu aslında yabancı tarafında e, endekse, bankalara güveni artırıyor. O yüzden yine bankacılık endeksi önderliğinde e, biz piyasa tarafında yukarı hareketliliğin olacağını düşünüyoruz. Yabancı yatırımcı da buraya geldiği zaman e, ilk olarak zaten bankacılık endeksine bakacaktır. E, burada da e, yurt dışı tarafından kredi bulma noktasında e, rahatlıkla kredi bulabiliyoruz ve de uzun vadeli de yavaş yavaş borçlanabildiğimiz için bankacılık sektörümüz zaten bizim e, sağlamdı e, ve de bu gelişmelerle birlikte yine o tarafa yabancı tarafından da ilginin olacağını düşünüyorum.
Peki iki bin yirmi altının acaba, yani hani tüm yılı konuşmak çok zor biliyorum ama e, en azından ilk yarı açısından baktığımızda e, yıldızı kim olur sektörel bazda?
Hı hı. Sektörel bazda e, yine bankacılık önderliğinde gideriz ama e, bunun dışında tabii ki e, gayrimenkul sektöründe de e, olumlu hava olabilir. Burada çünkü faiz düşecek, faizlerin düşmesiyle birlikte e, bir olumlu hava olacaktır. Bir de şöyle bir durum var. Son birkaç dönemdir e, enflasyon muhasebesi e, konuşuluyor. Bu işte kaldırılacak mı, kaldırılmayacak mı? Çeşitli çevrelerce de bu konu dile getirilmeye başlandı. Eğer böyle bir durum olursa, e, bunun kaldırılması durumunda biz holdingler tarafında olumlu havanın olacağını düşünüyoruz. Özellikle de içerisinde banka olan holdinglerde e, bir ayrışma olabilir. Bunu da yılın ilk yarısında belki işte e, görebiliriz bilançoların açıklanmasıyla birlikte. E, burada bizim ilk etapta tabii bankacılık birinci sırada lokomotif olacak. İkinci sırada işte bu saydığım nedenlerden dolayı belki holdingler e, destek olabilir. Çünkü bu sene iyi de bir e, performans göstermediler. Biraz da işte jeopolitik risklerin azalmasıyla birlikte, e, petrol fiyatlarının aşağıya gelmesiyle birlikte e, havacılık tarafında maliyetler düşer diye düşünüyoruz. E, ve de bu noktada havacılıkta da yavaş yavaş böyle bir kıpırdanma başladı. Onun da önümüzdeki senede yılın ilk yarısında e, devam edebileceğini düşünüyoruz. Eğer yeniden jeopolitik tarafta bir sıkıntı yaşamazsak eğer.